Ben Aybike Kınalı, Kuyumculuk ve Takı Tasarımı Programı öğretim görevlisiyim. Ayrıca program sorumlusuyum. 2012 yılından bu yana Trakya Üniversitesi Şehit Ressam Hasan Rıza Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulu Kuyumculuk Programı'nda görev yapmaktayım. Geleceğin tasarımcıları ve kuyumculuk alanındaki üretim sektöründe de yer alabilecek kişileri burada yetiştiriyoruz. Yeni gelen öğrencimizi kuyumculukla ilgili hiçbir birikimi olmadığını düşünerek en temelden bir çırağı eğitimi ne şekilde veriliyorsa o süreçten geçirerek önce taklit ederek sonra kendi eserini ortaya çıkarmasına yönelik sıkıştırılmış 4 dönemlik bir eğitim programından geçirerek mezun ediyoruz. Yörenin motiflerinden, tarihi motiflerinden feyz alarak tasarımlarımızı gerçekleştiriyoruz tabii ki. Ama günümüzün çağdaş koşullarına uygun, modern ve takılabilir ergonomik tasarımlar da oluşturuyoruz. Yıl sonunda genelde bizim okulumuzda güz dönemindeki ve bahar döneminin başındaki görmüş olduğumuz derslerimizin nihai ürünlerini bahar döneminin son dönemine denk gelecek şekilde sergileyerek hem ailelerimizle hem de sanatseverlerle paylaşmayı tercih ediyoruz. Bu yıl 2 tane sergide bulunduk. Öğrencilerimiz şöyle staj döneminde özellikle çalışmış oldukları iş yerleriyle dirsek temasını kaybetmeyerek çalışmış oldukları yerdeki iş tecrübesi ve becerilerine dayanarak mezun olduktan sonra da staj yapmış oldukları yerlerde ağırlıklı olarak işlere başlıyorlar. Sektöre mensup yerlere adım attıktan sonrasında yollarını tekrar yeniden çiziyorlar. Bir şekilde hem sektörde hem de daha sonrasında lisans eğitimini de tamamlayarak hem akademik olarak hem de meslek liselerinde öğretmen olarak atanma imkanını değerlendirip eğitim hayatlarına da devam edebiliyorlar.
Tırnaklı taş yuvası yapacağız. Yüzük kolyemizin formuna uygun bir şekilde monte edeceğiz bu tırnaklı taş yuvasını. Mıhlamasını yapacağız. Alttaki parçanın daha fazla ısıt. Boraksları tazele. Evet, çevir. Boraks sürdü.
Ben burada kübizm sanatını ele alıp kendi özgün hayal gücümü de katarak, biraz da katarak bir tasarım, yani kolye ucu tasarımı çıkartıyorum. Öncelikle 925 ayar gümüş kullanıyoruz burada. Gümüşle çalışıyoruz. Dökümleme yapıyoruz. Onu plakaya ya da çubuktan çekip sonrasında silindirde de çekiyoruz aynı sırada. Biraz kendi hayal gücümle süsledim.
Çok sevdiğim bir bölüm kuyumculuk ve takı tasarımı bölümü. Yaratıcılığı çok güçlü olan öğrencilere çok tavsiye ediyorum bu bölümü. Kübizm sanat akımından ilham alarak kendi ismimin baş harfiyle alakalı bir kolye ucu yapıyorum. Şu an asit de gösteremiyorum maalesef. Hayalim bir takı tasarımcısı olarak ismimi duyurmak istiyorum.
Burada sıfırdan başladık ilk etapta.
Yavaş yavaş gümüş dökmesini, plaka çekmesini, kolye ucu yapmasını, küpe yapmasını, broş yapmasını öğrendik. Adım adım ilerliyoruz. O geçmişten aldığımız şeyi aynı zamanda kendi hayal gücümüzle harmanlayarak burada bir sanat eseri ortaya çıkarıyoruz. Burada öğrendiklerimin bana çok şey katacağını düşünüyorum.